Hocam 2 haftaya moruk. Moruk mu? Allah canını almasın Samet ya. Moruk ne?
2024 TKS'de felaket bir sınav sonucundan sonra zor bir kararla mezuna kalma kararı aldım ve haliyle ne yapacağımı bilemedim. 10.000 sınıftan takip ettiğim Gökhan Hocam sistemini almaya karar verdim. İyi ki de almışım.
<laughs> 2 haftaya moruk ne ya? Moruz. <laughs> Hani moruz. Mor renk olacağız falan. Hani moruk. Ne? Moruk. İşte Türkçe paragraf kampını bitirmemiş bu adam. Dil bilgisi kampı da bitirmemiş belli.
Modumuzun bir düşüp bir kalktığı dönemde akşam 20-25 hazırlanan bir videonun imdadımıza yetişmesi, her hafta yapılan meet görüşmeleri, Navi derecede bulunan arkadaşlarla sınavı hep gündemde tutma çabamız
İstanbul'da seminerimize de geldi. Tanıştık onunla. Birazdan Mor Tayfa'da gelecek. Aramızda muhabbet edeceğiz. Chat'te ve özel grupta da arkadaşlar.
ve her ayın sonunda yapılan rekor haftalarıyla beraber 12-13 saatlere kadar ders çalışmamız. Bunların hepsi bir kar tanesi kadar büyüdü ve başarıya ulaştı. Bu arada turunculardan benim tabirimle moruklara çekmek de hiç de kolay olmadı. Sınava da çalışmanın verdiği motivasyona girip parçalayıp çıktık.
2253.
2253. Bir kez daha hayırlı olsun Samet'ciğim ya. Vallahi tebrik ediyorum seni. Sen ki turunculardan morlara moruk mahlasıyla gelen. <laughs>
İşin sonunda eşit ağırlıkta 895 bin olan sıralamamı 2000'lere çekerek İstanbul'u kazandık elhamdülillah. Başta Gökhan Hocam ve tüm navigasyon ekibine teşekkürlerimi bir borç bilirim. Azimsiz zafer olmaz. İnşallah benim bu sonucum 2026 tayfa vesile olur diyorum.